Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıcak bölgenin görevi var. Hemen onu yapacağım arkadaşlar. Ve sonra şöyle yapacağım. Mega kutuyu açacağım. Ve yıldız şeyinden biriktirip, tabi bu videoda biriktiremeyeceğim de mega kutu açacağım. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Ne? Ad ee, tamam. <laughs> Ya arkadaşlar bu kadar da ulti boşluğu olmaz ama. Ha ben de hızlandım. Arkadaşlar öylesine şu Dynamite'ı ölmek istiyorum. Tamam. Zaten arkadaşlar yetmiş bire kaç öndeyiz ki? Oo bayağı. Bayağı öndeyiz. Hem de öyle böyle değil, bayağı. Ya arkadaşlar.
Bu niye çıkmış?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar Arkadaşlar e, yüz jeton bence yok, yüz jeton alamayız.
Oynayacağım bunu.
Neyse belki alırız. Hemen başlıyoruz. Hmm, bu map uzun zamandır görmüyordum. Belki görüyorumdur da. Ya. Şimdi şu şansa bakın arkadaşlar. Yapacağım tek laf bu. Şu şansa bakın. Ben adamları buradan uzaktan vurmak istiyorum. Ya bu nasıl geliyor buraya? Ya nasıl? Arkadaşlar. Bir şey oluyor. İnternet mi gidiyor? Anlamıyorum.
Bin...
Bak. Bak. Bak bak karakter.
Arkadaşlar olmadı bu ya.
Bak bak karakter bak.
Arkadaşlar ne yapsak ki? Mega kutu açmayız diye arada sırada tedirgin de oluyorum ben. Açarsak da büyük ihtimal, bak çok büyük ihtimal arkadaşlar aksesuar gelecek. Ya da belki hiçbir şey gelmez. Aa, öbür adamlar nerede ya? Öbür adamlar nerede dedim. Dibimden Nita çıktı. otuz can. Oo. Arkadaşlar bu güzeldi. Ben alayım. Aha Nita. Neredesin be abi? Ve havada bir havada bitirir sanmıştım arkadaşlar. Ama havada bitirmedik. Hmm, kalan jeton bitmiş.
Arkadaşlar e, hemen şöyle görevlere bakıyorum. İki maç daha kazanırsak e, yani on maç kazan sıcak bölgenin görevi. Hemen arkadaşlar bu, bu modda bir maç daha atıyorum. Arkadaşlar mega kutudan ne çıkacak gerçekten bayağı merak ediyorum. Aha. Aa nasıl? sekiz bit koş hemen al onları. Ah. Arkadaşlar küçük kiti alalım şuradan. Kitleri pistten alalım. Alalım. Kitleri pistten alalım. Donma donma donma. Frank dondurma. Frank, Frank donduruyorsun bizi. Dondurma gibi. Ya Bibi gelemezsin. Bibicim oyunumuza katılamaz. Bir, üç, iki, bir, bir, bir. Arkadaşlar yenileceğiz sandım bir an. Öyle bir... Ya. Zafer, rütbe atlama. İyi, son bir maçımız var. Ahmet mı?
Swixes on iki saat önce girmiş. Önce tehlike Leon. Kral Salih yedi bin üç yüz kupa mı olmuş?
Gel gel buraya gel gel.
Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben arkadaş sıralamasında kendi arkadaşlarımın sıralamasında yirmi beşinci sıralamada mıyım? Neyse. Arkadaşlar Surge'ün aksesuarını alacağım. Almak ya biraz istiyorum. Da karakter çıkmasını daha çok istiyorum.
Neyse ben abine toplatırım ya.
Siz ikiniz iyi ki onlarla gitmemişim. Gel bakalım. Ya arkadaşlar yenileceğiz. Büyük ihtimalle. Ve omega kutuyu bu maçtan sonra açamayacağım. Mega kutuyu bu maçtan sonra açamayacağım.
I'm sugar and spice.
Gel bakalım. Oha. Bir canı kalmıştı daha demin. Heh, sen kaç, sen kaç, sen kaç. Ha, hadi. Hadi arkadaşlar kaç sen ya. Giboz kaç. Ben korurum seni. Sana vuracaklarına bana vursunlar daha iyi değil mi arkadaşlar? on yük, on elmaslık yenileceğine ben yeni, ben öleyim. Benim şeyim yoktu zaten. Hemen Brawl Pass et, kademe açıyoruz. Ödüller, önce şu rozeti almak istiyorum. Sonra ise ne yapıyorum? Altı kere zıplatıyorum. Bu bir arkadaşlar. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı. Yedi yazdı. Yedi yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar yedi yazdı. Karakter geliyor ve büyük ihtimalle aksesuar geliyor. Barley. Bu. Ha arkadaşlar El Primo'nun aksesuarı da gelebilir. Evet. Göktaşı kuşağı. Ve Surge'ün aksesuarı ve bir de bonus. Yine iyi arkadaşlar. Yani iyi yine. Fark etmez.
Arkadaşlar El Primo'm nerede benim? El Primo nerede? Suplex desteğine değil, gökkuşağı, gökkuşağı şeyini seçiyorum. Search, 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 protect. Bununla savaş topunda oynamak istiyorum. Power Play liginde oynarken Power Play Pro bana göre yapılır. Arkadaşlar güzel yani, ne diyebilirim? Güzel. Yine güzel. Aksesuarı beğendim. Ama El Primo'nunki daha iyi gibi. Bana verecektin onu. Onu bana verecektin. Kalemize kaçalım mı arkadaşlar? Neyse kaçmayalım. Yakıştıramadım sana. Sana yakıştıramadım. Ve işte üç seviye Surge. Çok hızlı Surge'tür. Surging Rate. Ve dört seviye Surge. Dev gibi olmuş. Canım fullensin de aralarına katılayım ben. Ha, anlamadım. Aksesuarımı kullanamadım ama. Neyse. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar görev yapmak istiyorum. beş yüz jeton veren görev yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar yok mu beş yüz jeton veren? Niye? Ya. Ha, bu beş yüz jeton veriyordu değil mi? beş maçımız kalmıştı. iki dakikadan hesaplarsak on dakika. Düşük kupa. Arkadaşlar ne öldürdüler öyle? Üçümüz de öldük. Şaşırdım bir an.
Ya nasıl arkadaşlar? yirmi dokuzu dört hep onlara güç veren şu. Sonunda aa nasıl ama? Arkadaşlar çok kötüyüz şu anda. Durumumuz berbat. Berbat. yüzde yüz berbat. Berbatın da berbatı. Sal. Arkadaşlar şu başka şey var mı? Aa, Surge'ün tüm şeylerini bitirmişiz. Neydir adı Surge? Arkadaşlar tüm rozetleri bitmiş. Arkadaşlar Mortis'le hızlı yapabileceğimi düşünüyorum. Mortis'le hızlı alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü hızlı. Arkadaşlar bizim kadromuz çok iyi de değil, çok kötü de değil yani. Adamlardan kaçma fırsatım var. Hadi bizim sekiz bit. Ama o güzel. Güzel. Heh, bu da daha bu daha güzel. Bu daha da güzel. Fitness de var, fitness. Ah ah ah, bu olmadı. Görünmezlik açılsın. Açıldı. Ve bye bye. Ve güzel, çok güzel. doksan bir doksan iki olduk. Arkadaşlar kazandığımızda ama olmadı bu. Arkadaşlar son anda onlara veremeyiz. Hayır, sen de at ultini ortaya. Oh be.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.